Füzenin ucuna bunu takacağız. Tabanca mermisi. Taktıktan sonra bunu havaya atacağız. Burası demir olduğu için ağır basacak ve yere düşecek. Ve de bu patlayacak. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Patladı. Arkadaşlar başarılı. Şimdi füzemizi atıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar bunu bir T L'ye aldım. İsterseniz siz de Gezal mağazasından alabilirsiniz. Çok güzel patlıyor. bir liraya değer, mermisi de içinde bulunuyor. İki taneydi, ben bir tane getirdim. Fazlalık olmasın diye. Yani çok ucuz bir, yani patlatmak istiyorsanız bundan alın.